Elazığ'da Etikrom Yıldırım AŞ'ye ait maden ocaklarında çalışma şartlarının düzeltilmesini isteyen işçilerin başlattığı eylem bir haftayı aşkın bir süredir sürüyor. Elazığ'ın Alacakaya ilçesinde bulunan Etikrom Yıldırım AŞ'ye ait maden ocaklarında çalışan işçiler çeşitli haklar talep ederek isteklerinin yerine getirilmesi için yönetime süre tanımasının ardından eylem başlattı. 300'ü aşkın işçinin eylemi 8. gününe girdi. Çalışma şartlarının düzeltilmesi ve ücretlerine zam yapılmasını isteyen işçiler, isteklerinin yerine getirilinceye kadar eylemlerine devam edeceklerini vurguladı. İnsanlar niye gelmiyor şimdi Bak taş, bak yani, bak kimseyle <laughs> siz kimseyle çalışsın. Hayır. Hayır. Hayır bu kadar Ben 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 sendika başkanı değilim. Ben belediye başkanıyım. Bana alacak kaya hakkını, verbiye etkiye dayanarak şu anda burada konuşuyorum. Burada alacak kayalı da var, Palulu da var. Herkes ederim. bu yörenin insanıdır. Ben ayrım yapmıyorum. Burada Palulu var diye. Allah Allah. Bunların altını vereceksiniz. Olur, Yetkililer de dışarıdan gelmiş kimse bir şey diyor mu? Yok. Nasıl? Müdürler de dışarıdan gelmiş kimse bir şey diyor mu? Dışarıdan gelmiş. Dışarıdan, şey. dışarıdan gelmiş. He. Buradaki adam da formen olabilir, şef olabilir. Var mühendislerimiz. Alacak kayda ben size 10 tane jeoloji mühendisi gönderirim buraya. Yarın sabah. Tavruda 20 tane var jeoloji mühendisi. Doğrudur başkanım. Hepsi boşta. Hepsi boşta. başkanım. Biz onların işleyiş sistemine, yönetimine bir şey demiyoruz. Bak ben dediğim gibi. Ben sendika başkanı değilim. Ben belediye başkanıyım. Ama bu halkı da burada yalnızlığa iteme. Orada üç tane adam kazansın diye üç bin kişi mağdur edeme. Arkadaşlar hepiniz hakkınızı bana helal edin. Ben Al de size sahip çıkacağım. Hayatta olduğum sürece hepinize sahip çıkacağım.